oyunumuza geçeriz artık. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Başlayalım mı? Selam Nur Hocam Abi, başlayalım. başlayalım. Sıcak bir başlangıç olacak çünkü motor tutuştu. Nasıl o? Ne diyorsun lan? Bu ne oğlum? Ya, yangın tüpü yok mu diyor. Canhıraş şekilde bağırıyor. Tabii ki çünkü Malcan'ın yongası. Kendine bir şey olmadı ama bakın tutuşma Böyle bir durumda hemen şeyi kapamak lazım değil mi kontağı? Burada başlıyor. Benzin hortumundan kaynaklanan bir şey. Burada başlıyor. Hemen ayaklarını çekiyor Allah'tan ve motora atıyor. Çok akıllıca bir hareket. Hemen uzaklaşmak lazım. Şimdi yangın tüpü yok mu diye kaç kere bağıracak kim bilir. Orada bakın bir sürü dükkan var. Bir sürü araba var. Bunların hepsinde yangın tüpü olmak zorunda. Ama bakın ne kadar süre geçiyor Oho, ne diyorsun? No. baba buna yaklaşmak bu arada riskli uzak patlar matlar Allah patlayacak lan bazen de alevleniyor ee, o da tabi dokunmak istiyor motorunu kurtarmak istiyor falan ama e, böyle bir şeyle yaklaşmayın bile patlar matlar ne olur ne olmaz uzak durun yangın tüpü geldi son derece iyi niyetli girişimler ama hiç kimse o tüplüğü çalıştıramıyor. çalıştıramıyor ya nasıl çalışacağını bilmiyoruz ya da tüplerin zamanı geçmiş çalışmıyor bu arada ben size kesinlikle zamanı geçmiş ya. Herkes bunu e, şeyi yapıyor. Üzerinden atlıyor ama yangın tüplerinin zamanını arkadaşlar yenilemek lazım. Yoksa ihtiyaç olduğu zaman aynen böyle kalınıyor işte. Zaman Benim arabadaki de geçmiştir bu arada. Bunları iki yılda bir mi artık? Yılda bir mi ne? Yenilemek gerekiyor. Yani yangın tüpünün olması tek başına yeterli değil. Bunların nasıl çalışacağını da bilmemiz gerekiyor. Bakın hala yanıyor motosiklet ve orada su atanlar var iyi niyetle falan ama suunu söndürmez Abi ki. Abi baksana hala çalıştırmaya Bu çalışıyor. Bu kırmızı yani. arkadaşımız sağ olsun arabadan büyük ihtimal çıkardı falan ama çalışmıyor. Nihayetinde işte Hah. bir iş yerinden gelen gerçek yangını söndürme tüpü işi bitiriyor. Ne oldu acaba motora? Kullanmayı. Yenilemek ücretsiz miydi? Götümden atıyor olabilirim. Aa bilmiyorum. Öyle bir bilgim yok. Olabilir. Pert olmamıştır lan Koray. Pert değildir ya. Ya da açmayı öğrendiler. Az önce de gelmişti o arkadaşımız Olmuş çünkü. Mudur ya? Bu şekilde. Yani geçmiş olsun sana bir şey olmadı ona dua et. Çok geçmiş olsun. Burak'la Gökçeada da sürelim bakalım. Güzeldir Gökçeada'nın yolları genellikle. Ormanın içinde sürüyor Burak da. İleride bir şeyler var. Burak biraz dikkatsiz burada ve düşüyor. Aman aman abi. Hep Çok söylediğim korkunç bir ya. şey var. Yine Selam bu videoda altını şeyler. kırmızı kalemlerle çizeceğim. Bakın yolda bir renk değişikliği varsa buna tepki gösterin. Yani bir Ek yap değiştirin. yavaşlayın bir şey yapın. Hiçbir şey yokmuş gibi gidemezsiniz. Ayrıca ikinci şey söyleyeceğim ikinci şey. Bakmayın şuraya. Hedefe kitlenme yaşarsın. Çevirin kafanızı verin kontrayı. Ha. Döner o motor o süratte bile. Ama oraya bakarsanız oraya gidecektir. Tehlike çünkü insanı çağırıyor gel, gel. Gelmeyeceğim deyin. Çevirin kafayı ve başka yere Gelmeyeceğim. Gir. Gerekirse sert bir kontra yapın. Ama hepsinden önemlisi çok daha önceden görünen bir denk değişikliği var orada. Asfaltı ve bak gördüğün an her hareket canına sonuçlanıyor. Koray ne diyor? Asfaltta sorun gördüğün an gaz kolunu salmak gerekiyor. He. Başına bırak. Tek başına sürmenin tehlikesi. Ya bir tarafı kırılsaydı telefon da çekmez orada. Ha? Allah korusun ya. Bakın. Bu zedeyi eğer pantolon giymeseydi direk dizlerine. evet. Böyle bir durumda ona yardım edecek kimse de yok. Tek başınıza ıssız yerlerde sakın ama sakın sürmeyin sevgili arkadaşlar. ama Diziyi kurtarmış bu arada. gidelim. Feribota binecek İstanbul büyük ihtimal giriş yapıyor. Araba Son bir sağdan gelecek gibi ya. Buradan girişini yapıyor. Orada bir kavşak var. Girenler, çıkanlar falan. Bakalım soldan bir araba, sağdan bir araba, hangisine dikkat edeyim Abi. derken soldaki geliyor, ihsan'a patlatıyor. Durabilir Karmaja miydi varsa, acaba? Girmeyin, yavaşlayın. Korna çalacağınıza Durur ya, 50 gidiyor Kaç ya. Kaç kere konuştuk bunu değil mi? Bakın şimdi burada gidiyor. gidiyor. Tehlikeler gelmeye başladı ve korna geldi işte. Şu şimdi. an bak 50 ile gidiyor, durur. Durur durur ya, bak, ya. direkt durur. Gidiyorsun zaten. Yani durursun oraya kadar. Bu şu kornadan vazgeçin. Durmuyorlar, görmüyorlar. Direkt dururdu bu arada ya, çok geçmiş olsun. Alper'le sürelim. Orada bir tümsek var. Bir de... Bir de ne var? Kör mü diyeyim artık yani? Ne diyeyim? Neden <laughs> görmemiş olabilir? Bakalım ona. bak şimdi. Bence sola odaklanmış, gidiyor. sağa bakmıyor Yavaşlaması gerekiyor Alper'in. Bak orada tam tabelanın arkasında adam. Bu anda baktıysa sağ küçük zaten, motor kaybolur ki. Oradan göremezsiniz. Evet, odanın durması gerekiyor ama görürse durur. Bak size de göstereyim. Şöyle. Gördün mü? Adam çaprazdan göremiyor olabilir harbiden. Görmüyor ki alperi. 35 kilometreyle yapılır mı şu kaza? Bak. Bak. 30 bile bazen çok zordur. Yani hakikaten görmüyor. Bakmıyor. Bir tabelenin arkasında ya da e, arabayı asılı bir CD'nin ya da e, bebek ayakkabısının arkasında kaybolursunuz arkadaşlar. O yüzden görünmeyeceğinizi düşünerek sürün lütfen. Geçmiş. Abi her yere her yere dikkat etmek lazım Değil ya. Çok, çok riskli harbiden motor ya. Bu araba görememiş bir tane orada. Enes baya meşhur Alo, bir Yollar ıslak baba. Diyor, bu Instagram'da meşhur oldu. Enes böyle fren miren viraja girecek. Yerler ıslak kaygan. Oo, ne diyorsun gitti. ne diyorsun gitti, ne diyorsun. Daha. Ne diyorsun sen ne? Bakalım mı Enes ne yapabilirdi, neler yapabilirdi ya da ne yapmamalıydı. Şimdi burada 125 Bu yolda 120 ile mi gidiyorsunuz baba? Dikkat edin la. Kilometre bu ıslak yolda. Yolda biraz böyle ekmeğini yemiş gibi değil mi? Kaygan duruyor. Ve tabelada 50 yazıyor. 50-125. bunu bir kere düşünmeniz gerekiyor. 50 nerede, 125 nerede? Burada e, giderken bak şimdi şurada artık korku geliyor. Arka freni çok bastığı için çok kitliyor. Kordum. Neden? Gazı kapattın. Önde ağırlık, arka kitler. Ben sana bir şey mi? Lastiği de mükemmel bir lastik olsa yol çok şey Koray. Yol bildiğin jilet gibi duruyor Johnny. Hem yağmur yağmış hem de asfalt da sanki böyle artık yıpranmış gibi, hiç pürüz kalmamış gibi. Burada yaptığı en akıllıca şey debriyajı çekmek oluyor çünkü o stabiliteyi sağlıyor. Öyle fren NSC böyle zaten yapamazsın. Yapmıyorsun da ön freni zaten. Arkadan medet umuyorsun Ama arka frenin size yaptığı budur. Arkadaşlar ön fren yapılır. Ön fren nerede sıkıntı? Motor direkt kaymış ya. Lastikleri de eski muhtemelen. Yani yayınlar Eyvallah hoş geldiniz. Bir yer. O da çıkış yapacak herhalde. Belki oturduğu yer, belki iş yeri gidiyor. Dönüyor ve düşüyor. Ha. Allah Allah. Olur bir olur daha, öyle daha ya. seyrettik. Niye düşüyor? Yani düşmemesi lazım. Burak geçen hafta... Gaz veriyor bu, diye mi düşüyor? <laughs> Şimdi bak buradan dönerken bir sessizlik var olayda. Gaz mı kapatıyor, debriyajı mı çekiyor bu dönüş sırasında bir şey yapıyor. Motorun e, merkez kaçtan yararlanmasını engellerseniz motor düşer. Lastikten de kaynaklı olabilir. Yerde bir şey gözükmüyor. Ama benim burada kanım e, debriyajın çekilmiş olabileceği yönünde, gazın Devriyajı tamamıyla çekmiş, kapatılmış değil mi? olabileceği yönünde. Bunlar yüzünden düşmüş olabilir. Burak bir nazar boncuğu falan bir tarafına tak ya tak. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motorundayız biz. Esat soldaki. Yalnız Esat'ın o kıyafeti ne güzelmiş la. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motoru. Üf, gördün mü? Ciyak ciyak. Çok iyi la. Çok canlı. Dayız biz. Harbi cavcaklı. Bir de motorda da o renkler falan. En sevdiğim renklerden. Esat soldaki. Bir Plakım yoktu onda. Neyse gidiyor şimdi. Burada Esat gazlıyor. Arkadaşlar bakın bunun adı filtreleme falan değil. Filtreleme başka bir şey. Bu makas. Makas ata gidiyorlar. Ve orada fren miren Burcu geç davranıyor. Ve çarpıyor. Arkadaşına çarpıyor ve sağda duruyor. Korkuyor tabi haliyle. Çünkü daha büyük bir kaza da olabilir. Allah korusun. Arkadaşlar yine fren yine fren. Bak Burcu yine böyle. Aynı böyle. Yapmayın şunu ya. Yapmayın şunu. Bak şimdi. Böyle asılacaksın baba fren değil Böyle tutacaksın. Şimdi burada gazladı. Elif şimdi burada. Şöyle yapıyor. Ya şöyle abi gidiyor ya. el frene. Fark etmez mi Böyle. Nasıl sıkacaksın? Bu işaret parmağım orada? Buradan devam ediyoruz. Bak orada fren geldi. Şimdi Esat orada fren yapıyor. Sen de yapsana burada fren. Gazı kapatsana sen. Hala gazlıyorsun oraya doğru. Bak süretinde hiçbir düşme yok. Ha zaten parmağı arada bak şöyle yapıyor anladınız mı? Zaten parmağı sıkıştırıyor ki. Freni tam basamaz yani. Anladınız mı? Plaka da yok. Hakikaten plaka yokmuş. Gördük onu da. Bravo hesap. Tebrik ediyorum ve çarpıyor. E normal, e fren yapmayı öğren, gözlem yapmayı öğren. Daha bomboş gibi araba niye sonra gidiyor la? Ömer'le sürelim. Aynalar kapalı, eşek kulaklı motoruyla. Oo, önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Ne döküldü lan öyle? Ha, hop, bir daha. Aa, bu gidiyor. lan ben korktum. Oo, önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Hop, bir de araya girerken kut çarpıyor arabaya. Şimşek McQueen motorum la bu. Şimdi izninizle kendim açıklamak istiyorum bu durumu. Burada göründüğünden fazla bir şeyler dökülüyor ve vizörüm açık olduğu için gözlerime giriyor. Ha, Haliyle açıyor. elimle azaltmaya çalışıyorum. Aynı sırada frene basmıyorum çünkü önümü göremiyorum. Bu yüzden kendimi geri araç şeridine atıyorum. sonrasında gördüğünüz gibi sol şerit kilitlenmiş ve arabalar durmuş bile. Ama fren yapmıyorum çünkü fren mesafem yok. Yapsam bile direkt arkadan çarpacağım. Bundan dolayı aradan kaçmaya çalışıyorum ki en az hasarla kazayı atlatayım. Daha öncesinde de gördüğünüz gibi zaten herhangi bir yaralanma vesaire olmuyor. Sadece arabanın aynasına çarpıyorum ve aynasını kırıyorum orada sadece serçe parmağım sıkıntı çıkarıyor. Arabanın hiçbir suçu olmadığı için masrafı karşılamak istiyorum. Fakat sağ olsun yaşadığım durumu görmüş. O yüzden herhangi bir şey istemedi. Tabi kazada %100 yüz haklıyım diyemem. Benim de hatam. Bu arada adam harbi güzel değil mi? Koray da öyle diyor harbi. Harbi çok güzel hareket yapmış. Bu acemi birine olsa bu Allah korusun. Şimşek McQueen harbiden hakkını vermiş. An vardır. Fakat kendi fikrim kazanın büyük sebebi senin tır veriyor. Tabi bunu önlem alınabilir miydi? Bunu tartışamam çünkü pek anlamıyorum. Sadece yorumlarınıza fikirlerinize ihtiyacım var. Yani Küfür ediyor gibi o da. <laughs> zaten 35 derece havada full ekipman giyen birisiyim. Öyle aralardan kaçan giden tiplerden değilim. Bu yüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler ama şimdi benim gözümle izleyelim. Sürat çok bu yol için. <laughs> Kask açık, aynalar kapalı, ayakkabı ve pantolon yok. Tam kıyafet diyorsun ama pantolon. <laughs> o kadar açıklamadan sonra Zafer Hocam. <laughs> Zafer Hocam hemen tespitleri koydu. Bu ayakkabı da lazım. Burada kask kapalı olsaydı sen hiçbir şey yaşamazdın. Kaskı açık gitmeyin. Ve duramayacağın süratlesin, böyle olmayın. Sol taraf daha açık. Zaten arkayı geliyordun, görüyordum. Bu süratte zaten kimse gelmez arkandan merak etme. Orada soldan gitmek lazım ha. Maruf'la devam. Trafik durmuş. Maruf en sağdan ilerliyor. Oh. Deveden büyük film mi var derler. Ne var? Geçiyor gidiyor adam. Ne güzel. Bir fren. Çünkü dörtlülerini yapmış bir araba sağ emniyet şeridine giriyor. Belli ihtiyacı var. Acil durması ha! gerekiyor ya da. Gidip aynasını kırmaya ne hakkın var senin ya? Sen kimsin de gidip onun aynasını kırıyorsun? Ayrıca tehlike falan da yok orada. Sen zaten olmaman gereken bir yerdesin. Adam bak dörtlerini yakıyor. Ya kalp krizi geçiyor ya içeride bir şey oluyor. Olabilir yani arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorsun ki. Senin önüne geçti. Aman. O yol sana ait çünkü. Vallahi böyle yaparsanız bu emniyet şeritleri kapanır size. Emin ediyorum. Size derken bize yani. Harbiden bu mesela bildiğin magandalıktan bir farkı yok bunun ya. Bilirsen. Magandalıktan harbi hiçbir farkı yok. Darlık yolu. Sol viraj. Hem de neresi biliyor musunuz? Avlak'tan bir sonraki sol. Avlak'tan bir sonraki sol. Bak şimdi Melisa'ya benim önerim şu olacak. Melisa bakışım kaç diyor ama bunun bakışla alakalı şey yok. Bu kontrayı etkin kullanamamakla alakalı. Kontra. Melisa öğren kontrayı. Git, it şu sol gibi onu. İt döner. Gerginlik atmaya bile Ersin ve arkadaşları off yapıyorlar. Biraz kıyafetler falan yetersiz ama. Motorlar iyi yani. Bang bang bang, bang bang bang. <laughs> Şimdi biri geliyor. Bak bak Ersin geliyor. Gelene bak. Bak gel. Ben bu suyu <laughs> çok sevdim. <hep> <laughs> e, bir kere E gelmiş ben diyor. Yani gülünmez zamanı kadar komik bir video olmuş ya. Onlar da eğleniyor zaten baksana. Göktu hocam. E, arkasında da bir yolcusu var. E, Çıkmıyor 50 değil motoru o yokuşu çıkmıyor. Yaman ben sana ya. Yani bütün karizmanın çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir Arkadaki <laughs> Yani çünkü <laughs> Harbi çok üzücü ya. bütün karizmanın <laughs> inmen lazım. Çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki. <laughs> yani çünkü Harbi üzücü ya. O ne karizma ya. Bak kızcağız yürüyerek koşturarak geldi arkadan. Hay Allah 50 cc çıkmıyor işte tek kişilik o motorlar. Var öyle. Yani 50 olmaz ya motosiklette, skuturda. <laughs> O, bu bu yağ var ya, böyle çift var demiş çok tatlı. Ee? Onların YouTube kanalı var böyle olayları paylaşıyorlar. Aa. Komik diye bir kısım var. Oraya cuk oturdu kaldı. Evet oraya cuk oturdu gerçekten de teşekkürler. Motosiklet trafik polisi yolladı. Gel. trafik <laughs> polisi. Gel, gel kucağa gel. Bak ne güzel. Kamyondan göremedi tabi orada polisin olduğunu. O... Anten gibi kafada da GoPro var ya. E gelir mi hiç oraya? Ama işte böyle oluyor. Yakalanıyorsunuz. Dikkat. Selçuk motorunun örtüsünün altında bir şey olduğunu fark ediyor. Kalk tek Çek. Sık yaşanıyor herhalde ki biliyor artık. Kalk lan. Hadi <laughs> Dikkat yapalım. Yokuş aşağı iniyor. Trafik sıkışık. Sağlı sollu arabalar park etmiş. Bak durdurdum. Şimdi arabaları... Dik Direkt taklaya yatırır ha. Direkt taklaya yatırır. Dikkat ederken şu yerdeki mazgal açıklığını amana ihmal etmeyin çok kötü. Ön teker oraya girerse mahvolursunuz. Oh, teker kalır motor gider ha. Arkadaşımız girmiyor da çok dikkat. Ufuk. Ufuk sürüyor da bak ileride yol yapımının çalışması varmış. Sarı levhamız var değil mi Ufukcuğum? Ne yapmamız gerekiyor? Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor belki. Ha? Başka tabela var mı? Bakalım hemen. Var. Daralan yol tabelası var. Sen kaçta gidiyorsun? 82. Şimdi hemen 50'ye 40'a düşmen 40, lazım. 40, 45. Başka ne var? Yine bir sarı. Dur diyor yani dur yol diyor yani. Dur, dur. E, sen hala 84'te gidiyorsun. 85, 87, 89. En az olacak bu iş bu kadar uyarı varken. Yani onun önünde bir araba var. Sen konum itibariyle onu hiç görmüyorsun. Belki sola dönecek. Dolayısıyla önlem alamıyorsun. Sonra da diyorsun ki. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz Sen ne yapıyorsun Aman dikkat. Bak ders çıkar bunlardan. Sonra yine tabelalar var. Sen bu kezde arabası oluyorsun. Ufucum dikkat ya. Oo bu videosu inanılmaz. Vallahi zaten kameranın çekiş açısı böyle bir netlik falan tam bir korku filmi gibi. İnşallah bir korku filmi yaşamayız burada. Bak bak. Ne diyorsun lan sen? Öldürür lan. Çarpıyor mu? Biliyorsun. dikkat ya. Oo, Brown videosu inanılmaz. Bak, bak. Oğlum arabaymış lan. Motor sandım. Şimdi Burak arabayla değil motorla olsaydı ne olacaktı? Vallahi bir dakika ya. Bak. Motor olsa öldü. Ne takla atar öldü öldü. Şimdi i̇şte mesela bu adama karşı dava hakkı falan yok mu ya? iki tane masa. Motorlu olduğunu düşünsene bura. Allah'tan arabayla da bir şey olmuyor. Ya şimdi taşıyacağınıza da taşıtlarınıza değil. ya bir tane ip ya kardeşim ya. Vereceğiniz fazladan bir kancalı ip alacaksınız böyle çelik ipler oluyor. Onunla bağlayacaksın arabana ya. Bu işi yapıyorsanız. Bunu da yapın abi. Nasıl yapmıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Abi Antalya yapma. Bakarız abi ya. Bir bakalım şu Adana Emersin'e bir gidelim de önce. Gideceğim ama artık. Gerçekten Hoş geldin abi. Ya. Can Tekin. Sözsün bakalım Can Tekin'cim. Gidiyoruz. Haydi. Evet. Aha gelene bak. Çocuklar. Şu bu alet güzel arasına. tamam genç falan ama yani ölürsünüz ya. Artık. ya. Net söyleyeyim ya. Ölürsünüz. Oyuncak değil. Rad'la bak tam tokattık orada harbi ya. Vurduğun gibi. Ben soracağım. Ya. Siz bileceksiniz. Böylelikle hepimiz mutlu Hadi olacağız. Bakalım. Gişelerden geçti Batuhan ne beklesin? Sağdan hızlı bir yarma. Buraya doğru gidiyordur büyük ihtimal. Ne beklesin? Burada sen ne beklersin ya. Ya. O aranın çalışan bu bir de bak. bak yazıyor üstünde. Döner. Mermi döner mi? Burak çok güzel sağdaki yamalara girmiyor. Şimdi konum alıyor. Ben de durduruyorum. Burak. İleride sol veren bir araba, araba gidiyor. Şuradan araba genişten de, gelecek. Arkada çok bir şey gözükmüyor. Şuradan ne genişten... Beklesin? Yere komple serilmiş kum beklesin mi? Şu hale bak Yani Şu hale bak. Ben olsam soldan giderdim. Şu hale bak. Cemal'le gidiyoruz. Çok geniş bir yol. Üç şerit, dördüncü şerit. Herhalde Şahinci yola çıkıp drift atmaya başlayacak. Burada bir şey yok ki ya. Ne bileyim, bir S2000 falan çıkıp drifte mi başlayacak? Sağdaki değildir ya. Şeridi. Ne beklesin? Önden arkadan, sağdan Sağdaki soldan, ya. yukarıdan aşağıdan. Ne beklesin? Gelir mi? Ooo, nasıl gelir? Görmez Görünce korkar mı? Aynen öyle. Davut'la devam edelim. Geçen hafta da konuğumuz olmuştu Davut. Bakın arkadaşlar müthiş bir döner kavşak. Döner kavşak. Önce yaya, yaya çizgileri, sonra yol yer işareti, dönüş adası işareti, yaya geçidi işareti. Müthiş. Hangi şehirdeyse vallahi tebrik ediyorum kim yaptıysa. Çok güzel. Şimdi Davut girdi. Hak Davut'ta. Burada ne bekleyecek? Siyah araba kavşağa girdiği Davut'u bekleyecek, Davut geçecek, Bekler mi? sonra Beklemek. da siyah araba geçecek. Değil mi? Medeni ülkelerde olan bu. Bizde olansa bu. Son model arabayı almayı bilmiş ama öğrenememiş. Bunun da beklemesi lazım. O da öğrenememiş. Allah Allah. Öğrenemiyoruz işte öyle bir sorun var. Lina ya yani abone olmuşuz. Ders hoş bölümüne temrenle söyleyelim bakalım ders bölümünde. Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... 9'da dönüyor. Ne oldu lan? Yerde. Yerde iPhone mu vardı lan? Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... Oğlum yerde iPhone var lan. <laughs> madene düştü lan madene düştü. Yerde. <laughs> Oğlum bildiğim madene düştü lan adam. <laughs> Geçmiş olsun motorda gıcır gıcır yeni vallahi sevdiğim bir motor gire kullan. Neyse nazar boncuğu diyelim ama bir şeyler. O bence iPhone'u gördü o yüzden durdu. Öğrenelim tabii şimdi parmaklar frenin üstünde kaldığı sürece siz o freni yaparsınız. eğer gidon kırıkken bu kadar yavaşken ön freni sıktığınızda motor Allah. devrilme eğilimine girer. Gidon nereye dönükse ön freni sıkarsan oraya doğru devrilir. O yüzden biz yavaşman evrede ön freni asla kullanmıyoruz. Arka fren yarım devriyer ve sabit bir gaz üstüne de bakış Dağlara teşekkür ediyorum. Bu Utku orada TMF eğitmen eğitiminden bir bölüm. Ee, dağlar demo yapıyordu. Bakınız neredeyse duruyor. Arka fren sabit. Bu eğitim çok zor. Aşırı zor. Koray gidek mi bir gün daha Motor ehliyeti olmadan beni, alabiliyorlar mı beni eğitime? Deneyim mi? Ama 50 kere düşerim. Bir gaz. Çok az ama. Rolanti ya da üstü. Eğer hızlı... Bugün ne yapacağız? Bir iki video izleyip bir iki video daha izleyelim. İşte 9-9.5 gibi falan. Days Gone yayını olacak. Oradan full Days Gone. Dönüş yapmak istiyorsan de, da bu. Kanka, ben Motoru yatıralar, bakışı daha çok atarak. Ama yavaş süreceksen eğer arka fren. Yarım debriyaj ve sabit bir gaz. Çok az. rolanti ya da bir üstü. Eller sabit. Hızımızı arka frenle ayarlıyoruz. Neden? Motoru gelmek istiyoruz çünkü. O Bunları zaman... sizin için dünyam, ha? Ben motorcu değilim. Siz ders alın öğrenin diye arkadaşlar. Motor ilgisi olan kardeşlerim, e? abiler, ablalar, kimse artık. Bu şekilde çok yavaş ve motorun dimdik olduğu pozisyonda sürebilirsiniz. Allah razı olsun abi. Eğitmen eğitiminde biz burada gidip... Bana ne teşekkür edin? Zafer Hoca'ya teşekkür edin. Mesela e, acil e, stoptan kapatıyoruz. Öğrenci direkt içeri ayağını basmadan tekrar çalıştırıyor. Ama yatıkken bu mümkün değil. Eğer yatırdıysanız hızlı dönüş istiyorsanız o zaman tam arkaya bakmanız Abi hiç düşmüyor ha. gerekiyor ama risk ne? Motor kayabilir. Stop ederse tutamazsınız. Oysa ki burada tutabilirsiniz sorun yok. Aleykümselam full yo, hoş geldin. Sistem bu ya. Bu çok basit. Lütfen gaz, çalışarak. Fren, gaz kontrolü bunu yani. öğrenin. Yani bunu... Koray artı artı konuşuyor. Sen yapabiliyorsun değil mi bunları? Yaparsın gerçekten oğlum. Kaç yıldır motor sürüyorsun ya yamyam yam gibi. Sen yapabiliyor musun bunların hepsini? Hakikaten bir şey yok. Ee, çok rahat. Yapabilir. Herkes yapabilir. Önemli olan kolları servis bırakabilmek. Omuzlar Lazım düşük olsun. O. Git onu lütfen. 17 yıldır motor üstündeyim. Bir zahmet kanka. Ben serbest tutun. Götüreceğim seni buraya. Ve dönüşünüze başlayın. <laughs> Gittiğimizde bir yere düş sen. <laughs> Unutmayın üç şeyi kullanıyoruz. Dilimden kurtulamazsın. <laughs> Hafif pikaz ya da rolanti, yarım debriyaj ve arka tira. Bunların üstüne de bakışı ekliyoruz. Şöyle Fulya abla de... sen yapabiliyor mu bu bunları? Dik dönüş için yeterlidir. Yatırarak dönmek istiyorsanız bir önceki gibi o zaman tam arkaya bakmanız gerekiyor. Bu da size küçük bir ipucu. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor uzun bir süredir. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki... Hadi iyi Türk... Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ne sandın Mert'i Abla harbi yapabiliyor mu böyle şeyler? Abi Zafer Hoca'nın bir videosu daha var. Nasıl lan? <laughs>